Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA yirmi üç Kariyer Modu Fenerbahçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Fenerbahçe olarak kendi sahamızda Süper Lig'de Giresunspor'u konuk ediyoruz. Geçtiğimiz haftalarda bildiğiniz gibi Başakşehir'i ard arda yenmiştik bir Süper Lig'de, bir de Türkiye Kupası'nda. Giresunspor bize ters gelen bir takım. Hem gerçekte hem oyunda gerçekten bize sıkıntı yaşatabiliyorlar. Bakalım bugün nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Yağmurlu bir hava diyor ama ben bu yağmuru durdurmak istiyorum açıkçası. Açık bir havada, yani kapalı yapalım. Hem sabah olduğu da belli olmasın. Sabah çok çünkü parıltılı oluyor. Güneş güneş arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Moukoko, Farias, Barca, Arda Güler, Emre Mor, Ferdi Kadıoğlu, Salay, Crespo, Silva, Osayi Samuel ve Baran ilk on bir ile sahada olacağız. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli arkadaşlar. Her gün sizlerle, e, videolar paylaşıyorum. Farklı oyunlar da oynuyorum. Call of Duty, işte Last of Us gibi.
Teşekkür ederiz. Karşınızda konuk takım Giresunspor ve alkışlarınızla Fenerbahçe.
Takiplerinizi, abone olmanızı bekliyorum. Kadıköy tıklım tıklım. Maça başlayan taraf biz olduk. Haydi çocuklar. Arda oynadı hemen Emre'ye. Emre'den Samuel'e. Onun da çok talipleri vardı. Ama Jorge Jesus dedi ki takımda kalacaksın. Ferdi. Hakem faulü çaldı. Aman aman bak Giresunspor ters geliyor dedik. İlk ataklarını da yapmış oldular böylelikle. Farias bir anda attı topu önüne. Crespo dokunamadı topa. Bayiç. Oyuncularımız izin vermedi. Moukoko. Barci. Farias bir kafa. Direkt çizgi. Gol olmadı.
Osayi Samuel bir baskı geldi ona, kurtardı topu. Arda kaleye baktı, sever oraları. Bu çocuk oradan affetmiyor. Solunu aldı mı sıkıntı. Dansını yapıyor, gol sevincini yapıyor Arda Güler. Ne gol attı be. Sürpriz bir şut ama çok kalite kokan bir şut. Kaptan Arda Güler işte izliyoruz. Mükemmel vurdu, mükemmel.
Fenerbahçe'nin golü.
Salah'ı araya girdi. Ferdi Kadıoğlu şimdi. Ferdi Moukoko. Onun önünde Arda var. Arda sağ ayak kötü vurdu. Di Maria'da sezon sonu Fenerbahçe'de futbol kariyerini noktalayacak bir senelik sözleşme imzalamıştılar. Zaten Arias bırakmadı topu. Şimdi Barci. Ayiç. Serginho. Giresunspor'un en tehlikeli oyuncusu dedik ve nazarı değdirdik. Silva attı Moukoko'ya. Moukoko bir yetmiş dokuz boyunda belki ama hızıyla dikkat çekiyor. Samuel. Arda yine aldı topu. Arda kaleye baktı, vurdu, defans. Penaltı. Arias atıyor golünü. Yıldız futbolcu.
Fenerbahçe'nin golü.
Emre. Arda yine baktı bu sefer. Kolay, kolay bir top oldu kaleci için. Arda'yla vuracağız abi. <clears throat> Harika oynuyor ya maşallah. Şimdi Farias. Arda'yla oynadı. Silva. Hiçbir şey yok. Mükemmel bir Barci. Kötü, kötü, kötü. Varane, aferin oğluma be. Dakika elli yedi. Hayır. Biraz konsantrasyon kaybı var oyuncularda. Düzelteceğiz onu. Moukoko iyi vurdu ama faul yok mu ya? Barci. Moukoko kötü vurdu. Ha. Garnacho ya.
Oyuncu değişikliklerimizi yaptık. Biraz olsun konsantrasyon eksikliğimiz düzelir diye bakalım nasıl bir etki edecek. Şimdi Barci'yi de oynamak istediği noktaya, ters tarafa.
Lütfen dikkat.
Baran yine yerinde müdahale.
Fatma Gül Uğurlu. Fatma Gül Uğurlu. Acilen görüşmeye beklenmektesiniz.
Oosterwolde.
Teşekkürler.
Atacaksın oğlum bunu artık ya. Silva! Harika orta Barci'den, Silva'dan güzel gol. İşte gol. Dedik ya konsantrasyon kaybını biraz olsun düzeltecek diye. Öyle de oldu, gol geldi. üç sıfır Arda Güler ilk golü atan isimdi. Dışarı alıyor Jorge Jesus onu.
Fenerbahçe'nin golü.
Dakika yetmiş beş. Şimdi İrfan Can oyunda. Out geldi. Can Baran. Crespo. Barci'ye çok iyi top. Silva. Kötü bir top attı ama telafi ediyor. Ve üstüne gol de geliyor. Moukoko. Öyle bir takım olduk ki arkadaşlar. Yani rakiplerin vay haline.
Fenerbahçe'nin golü.
Yine harika bir müdahale. Dedim şansımı deneyeyim. Ne olur ne olmaz.
Evet arkadaşlar, dört sıfırlık galibiyet Süper Lig'de Giresunspor'a karşı çok önemli bir galibiyet daha. Yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz. Arda Güler'in enfes performansı çok dikkat çekti bugün. Takımımdan memnunum.
Just a moment of your time.
Lukeba'yı sattık altmış milyona. Ali Koç görsün, izlesin. Nasıl alınır, nasıl satılır, nasıl oyuncular takıma kazandırılır.
Thanks so much for answering our questions.
Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımız Türkiye Kupası'nda Trabzonspor'a karşı olacak. Kendi evimizde çeyrek final maçı oynayacağız. Bir videomun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.